Ben ben. Adadım geldi. Adadım oldu mu Ağzı Hey be yapalım. Roma yakın çocukların bir <laughs> oturumlarına bir bakın be? Durumları <laughs> mı bir bakın. İki dolu tutuşturamam be. Harbi. <gülüyor> Abi, onu Koyacağım işte. Hala çekiyorum. Sen de varsın. Hala çekiyorum. Bir şarkı patlata geldi. Ne patlatayım o zaman söyle. Ne bileyim ne güzel bir şey. Nere mi nere mi olmasın her şey olabilir. Biz de eşlik edeceğiz. Eyledim eyledim. <laughs> <Of, gülüyor> şey. Keleşi mi çıkartacağım buna? Darrrr darrrr darrrr. <laughs> Hadi başla. şeyi. Her şey Herşa. tak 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 tak. <laughs> Ya oğlum yap biraz. hadi çekmiyor atış oğlum